Çocuklarımı almaya. Sonra EVROOPT'a gideceğiz.
How you feel? How you feel?
İlk başta sen. Girl, girl power, girl power, girl power. Zaman başta sen. Söyler severler benim. Ee, şeye gidiyoruz çocuklarımı almaya, çocuklarımı.
Sonra
Sonra ev, hayır tövbe tövbe.
yılın teyzesi.
Evet.
Annesi çocukların dedi. <laughs> Orada ne yapacağız?
Sonra EVROOPT'a gideceğiz. P P S yiyeceğim.
Yaşasın.
Girl power, girl power. Ama çok güzel. <laughs> Hala kafasına vurmadım. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Çok güzel. Şimdi iki tane yeğenim var. Sürekli videolarda arası bilgilendirme yaptım. Biri kız, biri erkek.
Sürekli videolarda ara sıra.
Ortaya çıkan. Ee, biri erkek olanı da Aksel. Bu artık öğrenin çünkü isimlerini kullanacağım. Aksel ve Lina. Lina kız, Aksel erkek. E Aylin sen nasılsın?
Good.
For you. Ben buradayım.
Lila'yı alacağım.
Sınıf orada. Hadi gelin. Lina. Lina. Gidelim mi? Lina. Gel. Gidelim. Yarın tekrar geleceğiz, tamam mı? Gel. Tut. Lina. Arkadaşlar bunu annem yaptı bu ikisini. Bu da başka birine. Bunu annem yaptı. Bunu da annem yaptı. Anne sana gurur duyuyorum. Bunu da başka biri. Anne ne kadar güzel yaptı.
Gideceğiz markette bunu yiyeceğiz. Arabada yemek olmaz. Araba geliyor markette.
Aksel koş.
Hadi koş. Sarı araba.
Aksel kediciyi göster. Göster. Kedicik. <laughs> Ay çok tatlı göster.
Ay label'ları unuttum çoktan.
Tıkı tıkı tıkı.
Düşeceğim.
Mimi.
No, no,
Bir anda yağmur yağmaya başladı. Arkadaşlar yağmur her saniye daha da çoğalıyor. Şu an, ay. <laughs> Ne yapacağız? <laughs>
Yağmur doğası. Tuttu. Türkiye'de hep yağmur doğası burada tuttu.
Vallahi. Arkadaşlar bir taksi sürekli böyle sadece dört kişi alabiliriz diyorlar. Biz de çocuklarla toplam beş kişi oluyoruz. Bir taksi sadece dört kişi aldığı için ablam şu an farklı bir taksiyle gelecek. Biz de çocuklarla birlikte şu an bir taksiyle geldik. Keyfiyesini orada oturacağız.
Ben geldim.
Anne. Güm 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 bize güller.
Va va va.
Ceviz adam.
Va va. Ben de şarkı söyleyeceğim.
Söyle. Ceviz adam şip şap şop.
Ay.
Şu an yemek yiyoruz. Pek çekemeyeceğim şu an ama sonra biraz alışveriş yapacağız. O zaman görüşürüz.
Market alışverişine çekebiliriz. Çanta
Şimdi yedik, bitti. Ya, kalkalım. Ay dudağımın rengine bak. Lina. Lina.
Vanilla.
Şu an Kari'ye geldik. Kari'deyiz. Aksel'e ayakkabı alacağız. Aksel bu. Aksel.
Ha?
Hı?
Asina pıkıyay.
Kimin o?
Misatı. Satı simisi. Tutini. Yeter.
Baka. Abla. Lina kendi aldı.
Ne olmuş board bitmiyor.
Ben aldım. Bak.
İçindeki simli olan.
Ben aldım. Ben aldım.
Aydın şuraya aktar, Aydın şuraya aktar.
Bak vanilyanı.
Lina. O yokmuş. Aksel. Bu var. Onun senin ayağının boyutunda yok. Bu nasıl?
Ben bebek gidiyorum.
Otur şurada. Bir dakika.
Şu an mağazaya girdim. Şu an ablamı bekliyoruz. Aksel. Aksel. <laughs> Abla ve Lina. <laughs> Yapma yapma. Should I stay or should I go?
Bak, ay, minasa.
Evet. Arkadaşlar benim telefonumun şarjı bitti.
Ama sıcak mı?
Bu yüzden ablamın telefonuna kamerasına geçtim. Evet, şimdi size turunu yaptığım EUROOPT Market'indeyiz. Tanımanız lazım buraların her yeri. Ezberlemeniz lazım. Saçı toplanıyor. Bu da sepet. Diğer sepetimiz o tarafta.
Ya.
Orada bu kombini birkaç kez giydim fakat o kadar güzel ki değerlendirmek istedim. Özellikle de bir videoda. Ha.
Ha?
Ne demek istersin? Hiçbir şey. Eve gitmek istiyorum. Yoruldum. Alın defterli. <coughs>
Baksana.
Bunu arkadaşlar biz böyle full yazıyoruz.
Çok güzeller.
Aynısı bizde de var. Size göstereceğim. Ve bunlardan bende bayağı var evde.
Aylin Melis. Bunlar Altın da çok güzel.
Güzeller. Okul sezonunda bunlar var. Şahsen benim çok hoşuma giden şeyler yok. En hoşuma giden bu. Bunu anne bana almıştı.
Ay, mı?
Şeyde.
Ne?
İşte yılbaşında EUROOPT. Aa, çok güzel oluyor. Bu arada bu telefonun kamerasını mı videolarda beğendiniz yoksa öncekini mi söyleyin. Ona göre ona göre çekeceğim. Let's go. Bir de benim bir gücüm var, böyle yürüyebiliyorum bakın. Bak. Ghost gibi, hayalet gibi. <laughs> Ablam bana bağırma dedi. Peçete almam gerekiyor çünkü ağlayacağım.
Diş fırçası için mi istiyorsun? Hadi sen seç Lina. Ee, bu mu yoksa bu mu kızım?
Bu mu?
Hangisi?
Bu mu Lina?
Acaba hangisi?
Ben
Pembeyi seç.
<laughs> Pembe. Koydu, aferin.
Kız görünmüyor.
Aksel. Nasılsın? Bu ne abi? Denizlerin içinde bir balık olup yapsaydım beni sever miydin? Rezil oluyorum ya.
Annenin boyası.
La. La.
Galiba.
Arkadaşlar yirmi like atarsanız annem ikna olacak ve saçımı maviye boyayacağım. Yani full değil, bazı kısımlarını böyle böyle maviye. Çok istiyorum. Ne?
Ne?
Skittles. Bir gücüm daha olduğunu söylemiş miydim? Çalışanla bakıştım. Bekle.
Benim oldu mu?
Aha, ama sadece.
Hayır. Birinci söyleşim yorgunum.
Oh my god, sen niye kamera açınca böyle soğuk oluyorsun?
Hep böyleyim.
<laughs> Aynamlarla Brawl Stars maçı atmak istiyorsanız otuz like. <laughs> Brawl Stars. Bez ister misin? Tamam.
Ben bunu manifest yapacağım.
Verdim. Boşaltıyoruz o zaman, sonra görüşürüz. Arkadaşlar vlog bu şekilde, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Başka vloglarda görüşürüz. Hepinizi öptüm.